Ve Ateş Bizi Tüketiyor. Murat Gülsoy, Can Yayınları. Mevsimlerin hızla değiştiği, hayatın akıp geçtiği bir kış gecesi kaybolan yaşlı komşusunu aramaya çıkan bir adam, yaşadığı mahallenin bildik sokaklarında tekinsiz bir yolculuğa sürüklenir. 78 Nova'nın kadife koltuklarından üniversitenin gizli dehlizlerine, zifiri karanlıktaki bir heykel sergisinden kendi filmini çekenlerin açık hava sinemasına, eski bir sarayın bahçesinden bağlar arasındaki hayal evine ve nihayet yer altındaki metro inşaatından ölüm kuyularına uzanan bu yolculukta kahramanımız hem yol boyunca karşılaştığı insanların hikayelerinin bir parçası olacak hem de yaşlı komşusunun kim olduğunu öğrenecektir. Murat Gülsoy, sıradan hayatların ardına gizlenen karanlığı, on yıllarca saklanan derin korkuları, yaşlı kalplere gömülmüş hüzünlü aşkları, başkalarının aynasında kendi benliğiyle yüzleşmeyi fantastik, yer yer grotesk bir arayış hikayesine sığdırırken sırlarla dolu geçmişin kapısını cesaretle aralıyor ve Ateş Bizi Tüketiyor. Gecenin içinde dolananların, gecede kaybolanların romanı.